Usta nasıl oldu?
Aferin evladım, gazinoya çevirdin. Akşama kim sahne alacak burada?
Usta ne alakası var ya? Herkes bunu yapıyor böyle müşteri çekmek için.
Ya evladım. Millet, aa fırına iki bin üç gelmiş, hadi gidip ekmek alalım mı diyecek yani.
Usta niye kızıyorsun? Yeni yıl geldi. Sevinmeyecek miyiz yani?
Ya sevmek senin de hakkın tabii evladım. Biz o yeni yıllardan çok gördük ama artık gözümüze batıyor.
Hayırlı işler olsun Nusret Beyciğim. Ne güzel süslemişsiniz cam mekanı böyle. Işıl ışıl olmuş.
Teşekkür ederiz. İşte yeni yıl geliyor da.
Hiç o bahsi açmayın Nusret Beyciğim. Bir yıl daha yaşlanmış olacağız. E kadınlar bu konuda daha hassas oluyor.
Buyurun.
Teşekkürler.
Usta ben iki dakika tıraş olup geleyim mi?
<laughs> Ölü de iki dakikada ne tıraş eder ya.
Vallahi bu yıl bir geçsin. Şu kara bulutlar üzerinizden bir dağılsın. Varsın biz yaşlanalım.
Haklısınız. Şu kısa zamanda epey vardı atlattık.
Vallahi bir kurşun döktürseniz diyorum Nusret Bey. Her şey gelip sizi buluyor. Az kalsın siz de tuz biber serpecektiniz ya üstüne. Aman aman. Zaten kapanmış bu konu. Hiç açmamış kabul edin. Buyurun. Hayırlı kazançlar olsun Nusret Bey.
Oh Allah'ım, of. Hakikaten büyük vartı atlattık be. <laughs> Muhakkak kurban kesmek lazım. Kadıncağıza mektubu benim değil Cengiz'in yazdığını bir lisan-ı münasiple anlatamadık ki.